Evet, şu görüntüler üzerinden bir konuşalım mı? Ne bölgeye düştü? Ne verirsin Berkay bize bir görüntü mü? Hüseyin Hocam sizi böyle alabilir miyim? Askerlerimiz Karabağ'ın Kurtuluş Günü etkinliklerine katılmışlardı.
Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da Azerbaycan'daydı. O döndü. Askeri heyette sabahtan yola çıkıyor. Şimdi hocam havada bir patlama olasılığı, görgü tanıkları diyorlarmış ki bir patlama sesi duyduk. Bir de sosyal medyada birkaç açıdan çekilmiş uçağın düşüş görüntülerini görüyoruz.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Havadaki patlamanın nedeni motorların işte ne bileyim yakıt deposunun patlaması olabilir mi? İçerideki bir mühimmatın patlaması olabilir mi? Ya da olasılıktır. Yani herhangi bir vurulma durumu söz konusu olabilir mi uçakla ilgili? Gözlemleriniz ne olabilir?
Şimdi uçak 24.000 fit irtifadan gidiyor. Yani bunun anlamı nedir? İşte her 1 kilometre 3000 fit olduğu için yani bu sonuçta
8 kilometrelik.
8 kilometre kadar yerden yükseklikte uçan bir cisim 8 kilometre ötedeki bir patlamayı duymak o kadar kolay değil.
Öyle mi?
Evet, bu başka bir şey de faktör olabilir. Tabii ki patlamanın büyüklüğüne göre bir şeyler söyleyebiliriz ama uçak büyük oranda en azından kanat yapısı ve motorları alt gövde, yani orta gövde dediğimiz bölüm sağlam bir şekilde yere döne döne inişini gerçekleştiriyor. Dolayısıyla öyle büyük bir <clears throat> ses çıkaracak bir patlama olduğunu ben sanmıyorum. Bir ses duyulmuş olabilir. Burada şimdi direkt sonuca gidiyorum. Bu çekimler benim kafamda bazı soru işaretleri oluşturuyor. Yani bugün bir tane bir şey düşerken sizin yanınızda cep telefonu olsa ben daha onu açıncaya kadar o düşer.
Düşer.
Yani bir şeye sanki yok, kurgu olduğunu da söyleyemiyorum da yani bunu nasıl
Yani kurgu olduğunu söylüyorsunuz değil mi?
Hazırlıklılar mı acaba?
çektiler onu merak ediyorum. Onu söyleyeyim.
Merak ediyorsun.
Yani kolay kolay çekemezsiniz. Bir uçak düşüyor, onun göreceksiniz, yakalayacaksınız. Yani ancak beklerseniz o uçağın düşüşünü bu kadar net çekebilirsiniz.
Çekebilirsiniz.
Bunu bir soru işareti olarak kafamda tuttuğum için paylaşmak istiyorum.
Bir de dağın başı, yani şehrin içinde olsa herkes de telefon falan, dağın başı hocam bir kişi olacak, bir de o çekecek.
Evet. Ya bir de tek tek görüntü yok. Birkaç kişi çekmiş gibi yani.
Berkay o görüntüleri de biraz ver aslında, onlara bakalım.
Başka açılardan, yani tek bir açıdan çekilmiş bir görüntü paylaşılmıyor ya.
Evet.
Dolayısıyla o düşüş açısına, çekiş açısına göre birkaç kişinin görüntüleri paylaştığını anlıyoruz.
Hocam çok özür dilerim.
Evet.
Şimdi düşme anının görüntüleriyle ilgili yayın yasağı var, o yüzden veremiyoruz diye uyarıyor arkadaşlarım.
O zaman vermiyorum tabii.
Doğrudur, bu milli güvenlik meselesi.
Yani bu tabii ki sosyal medyada paylaşılan görüntüler, Gürcistan otoriteleri zaten paylaşmışlar ama Türkiye'nin devletimizin aldığı karar gereği bu zaten paylaşılmamasında da fayda var. Tabii. Şimdi burada uçak Merzifon'a doğru gidiyor.
Çizime göre birazcık sanki Ermenistan üzerinden geçer gibi de normalde geçmiyor.
Geçmiyor ama değil mi Ermeni? Şurası Ermenistan.
Ya, evet.
Yok yok.
Yani Gürcistan üzerinden bakın, yani her halükarda buradaki uçağın kalkışı buradan bizim standart departure dediğimiz bir ayrılış paterni vardır.
Gürcistan yukarı giriyor. Gürcistan'dan gidiyor.
Onu uygular ve ondan sonra kalkıp buralarda 24.000 fite almış zaten.
Evet.
Sonraki izleyeceği rota işte Gürcistan üzerinden, Trabzon üzerinden gideceği bölgede şurada şey var, Merzifon var. Merzifon'a gidiyor.
Kayseri dediler.
Niye? Yok, yani Kayseri'ye gitmez.
Merzifon'a.
Şöyle bir şey var. Uçakta bulunan, gördüğünüz üzere listeler yayınlandı. O 20 şehidimizin hepsi hava kuvvetleri personeli.
Personeli.
Bu personelin muhtemelen, tam net bilemiyorum, 5'i uçağın kendi uçuş mürettebatı. Yani 3 pilot olur yurt dışı görevi olduğu için.
Evet.
Bir uçuş teknisyeni olur. Bir de loadmaster dediğimiz o bütün yükleme sistemini dizayn eden, yöneten kişi olur. En az 5 kişi. Şimdi geri kalan o 15 kişi Merzifon'un, yani oradaki 5. Anajet Üst Komutanlığı'nın personeli.
Personeli.
Onlar ne yaptılar? Bu ayın 8'inde, 8 Kasım'daki Azerbaycan'ın Milli Günü kapsamında F-16'lar gitti. Onu destekleyecek personel, sonra onlar geri döndüler. Bir gün sonra da işte ulaştırma uçağıyla onların geri dönüşü planlıydı.
Evet.
Dolayısıyla uçakta da zaten açıklandı. Hem bu personel var hem de malzeme var. İkisi bir arada taşınıyor ama bu malzeme ve personelin beraber taşınmasında herhangi bir sıkıntı yok. Bu uçaklarda çok normal.
Zaten böyle taşınır.
Evet ama burada yeri gelmişken söyleyelim. Hava kuvvetlerinin yönergeleri gereği hiçbir şekilde uçakta patlayıcı veya mühimmat diyelim, işte bir tehlikeli madde uçakta personel varken, yani o kendi uçuş mürettebatı hariç taşınmaz.
Anladım.
Yani
En fazla silahları mı vardır askerlerin yanlarında? Yani o da yok.
bunlar askerlerde silah da yoktur. Çünkü bunların hepsi hava kuvvetleri personeli olduğu için onların güvenliğini zaten Azerbaycan'a gitmişler. Orası sağlamakla mükellef.
Orası sağlıyor, anladım.
Yani bu tür görevlerde yanınızda silah taşımazsınız. Dolayısıyla uçakta bizim hava kuvvetleri personelinin yanında herhangi bir şekilde patlayıcı olmaz yani. Çok da bilen olmaz yani. Yani elini değmez hava kuvvetleri personeli.
Tören için gidilmiş zaten bombalar, yani bir operasyona giden asker değil.
Evet, tören için gidilmiş. Bunlar teknik personel. Teknik personel uçakların uçmasını destekleyecek şekilde ilgili ihtisas alanlardaki uzman arkadaşlarımız yani.
Evet.
Dolayısıyla burada hani hem malzeme var ama malzemenin içerisinde herhangi bir şekilde patlayıcı olma ihtimali yok.
Çok düşük ve yok.
Buna zaten mevzuat izin vermiyor. Bir de yanlarında götürmeleri getirmelerini gerektirecek herhangi bir durum yok.
Durum yok.
Evet. Şimdi onun haricinde bu uçak kalkıyor 24.000 fitte. Şimdi olasılıkları teker teker bir anlamda gündeme getirmiş olalım.
Evet. Lütfen.
Yerden havaya füzeyle vurulma konusunda çeşitli senaryolar var. Bu biraz zayıf bir ihtimal. Yani Hiçbir olasılık zayıf değildir ama yani şöyle bir şey var.
Neden?
Uçak 24.000 fitte. Orada diyelim ki bir terörist grup var. O grubun elinde de yerden havaya atılabilen bu manpad dedikleri omuzdan atılan füzeler var. Onun haricindekiler biraz devlet organizasyonunu gerektirir. Yani saklayamazsınız. O mobil sistemler de dahi olsa büyük sistemler olduğu için işte radarlar olacak, başka sistemler olacak.
Evet.
Dolayısıyla bir düzenli ordu yapılanmasına ihtiyaç duyar. Gürcistan'la bir sorunumuz yok. Kaldı ki Gürcistan'ın elinde de öyle bir gelişmiş modern silahlar yok.
Modern silah yok.
Burada
Ermenistan'la da ne, yani öyle bir sorunumuz olan bir şey yok.
ya Ermenistan üzerinden zaten geçmiyoruz da onlarla da herhangi bir şekilde şu andaki konjonktürde hiçbir şekilde Ermenistan'la da öyle bir şey olamaz.
Geçmiyor.
Dolayısıyla bir de zaten bu dediğimiz yerden havaya atılan, o omuzdan atılan füzelerin menzili 7-8 kilometre en fazla. Şimdi ama hayır böyle zaten dikey o yatay gider.
Bu uçağın sınırı yani.
Dolayısıyla zaten oraya ulaşması mümkün değil. Yani emniyetli bir irtifa. Bu uçak da zaten her zamanki gittiği gibi bu rota, bu uçağı kullanan pilotlarımızın böyle hani adı gibi bildiği, ezbere bildiği bir rotadan bahsediyoruz. Yeni bir şey yok. Yıllardır kullanılan, herkesin bildiği bir rotadan bahsediyoruz. Burada şu anda görünen daha net açıklıyor.
Evet, Gence'den kalktı uçak.
Evet.
Sinai bölgesi.
Evet, Gürcistan bölgesine de baktığımızda aslında düz de bir arazi var.
Evet.
Şimdi bu vurulma hadisesini ben o yüzden biraz gündem dışı tutuyorum. Yani ona yetişmez. Burada
Uçakta mühimmat olamaz dediniz.
evet.
Vurulma olayı ile ilgili çok yani teknik veriler karşılamıyor bu teoriyi.
Evet, tek karşılamıyor. Burada şimdi arızalara bakabiliriz. Uçağın hani dizaynından bahsettik ya en başta. Uçak 4 motordan 3'ünü de kaybetse tek motorla uçabilecek şekilde güçlü yapılmış. Ama 4 motorda gitse uçak süzülerek herhangi bir araziye inebilir. Yani evet.
Bunlarda şey okudum hocam. Bu uçaklar zaten yarı tamamlanmış piste inmek için de dizayn edilmiş.
Yani çölden kalkan, çöle inen, iniş yapabilen veya işte düz araziden kalkıp inebilen versiyonları var.
Yani uçak yapan uçak.
Şimdi biz hava kuvvetleri olarak şeyi severiz. Böyle temiz ortamlarda görev yapmayı ama ihtiyaç duyulursa bunlar zaten çölde dahi görev yapabiliyor. Dolayısıyla burada da bir ihtiyaç olsaydı mecburi iniş paterni dediğimiz siz bir arazi, yani elinizdeki bütün her şey bitmiş, oraya süzülmenin hesapları bellidir zaten.
Ha bu çöl mesela, çölde inip kalkış yapıyor.
Evet, yani böyle bir yere çok rahat inip kalkış yapabilir zaten.
Bu da C-130.
Evet.
Böyle bir yer. Yüksek de değil diyorsunuz.
Buradaki görüntü olduğu gibi.
Dağlık bir bölge, yani dağa çarpma olasılığı da çok mümkün değil.
Yok yok, öyle bir şey yok tabii. Zaten bu bir şekilde o görüntülerden de biraz yola çıkıyoruz veya işte uçağın zaten parçalarının Çok büyük bir alana dağılmış olması da uçağın yekpare tek bir bütün olarak düşmediğinin en büyük kanıtı. Yani parça parça düşmüş. Dolayısıyla bu normal. Şimdi uçakta arıza olduğu zaman araziye inebileceklerini söyledik ama şimdi hidrolik arızası olabilir, elektrik arızası olabilir. Yani büyük arızalara neden olabilecek. Motor arızalarını söyledik ama burada bir şekilde uçakta yangına neden olabilecek, hani kısa devre dediğimiz elektrikli sistemlerden kaynaklı bir şeyler olabilir mi? Olabilir. Fakat bu da hani bir anda böyle olmaz. O elektrikli sistemlerle ilgili işte koku olur. Yani uçakta bir sürü sistemler var. Bir yerde bir sistem devreye çıkınca içeriye ikaz verir.
Bir süre alır bu değil mi? O yanar tutuşur.
Dediğim gibi bunun kargo bölümünde loadmaster var, uçuş teknisyeni var. Yani herkesin takip ettiği bir mekanizmadan bahsediyoruz. Bir de uçakla ilgili şunu söylememiz gerekir. Türkiye bu uçağı 1964 yılında aldığını söyledik. 68 yılında üretilen bu düşen uçak 68 yılında üretilmiş. İlk önce Suudi Arabistan Hava Kuvvetleri kullanmaya başlamış uçağı. Belirli bir süre kullandıktan sonra Türkiye uçağı Hava Kuvvetleri'ne envanterine kazanmak için 6 adet biz onlardan C-130E B versiyonunu satın aldık. Dolayısıyla bizim 2006 yılında başlatılan, 2007 yılında imzalanan Savunma Sanayi Başkanlığı'yla işte Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, Türk Hava Kuvvetleri'nin ihtiyaçları kapsamında RCS projesi var. Bu proje niye önemli onu söylememizde fayda var. Elimizde o dönemde 13 tane uçak vardı. 6 tane de bu tedarik edilen uçaklar, toplam 19 uçağın modernizasyon süreci. Modernizasyon neyi kapsıyor? Uçağın kokpitindeki tüm aviyonik sistemlerinin, elektronik ekipmanın bu yolcu uçaklarında eğer kokpitte falan böyle bir kazara girdiyseniz gördüğünüz yapıya benzer şekilde.
Evet.
Eskiden analogtu. Daha böyle iptidai. Çünkü 1951 yılında tasarlanmış bir uçaktan bahsediyoruz.
Ama 2004 mü dediniz? 2006 yılında
2006'da görüşmeler oluyor. 2007'de imza atılıyor.
son sistem şekilde modernize ediliyor.
Ondan sonra bu uçağın ilk modernize edilen versiyonu da 2014 yılından itibaren Hava Kuvvetleri'ne verilmeye başlandı. Yani şu anda neredeyse bütün uçaklar bitti. 6-7 ay süren bir modernizasyon sürecinden bahsediyoruz. Şimdi bu uçakta yani Suudi Arabistan'dan alınan, satın alınan bu uçak da bu modernizasyon sürecinden geçmiş. Dolayısıyla sistemleri modern ama aynı zamanda bu uçaklara yönelik bir de yapısal iyileştirme yapıldı. Yani ikisi beraber yürütülen bir süreçten bahsediyoruz. Yapısal iyileştirmeyle de özellikle bu kanat birleşim noktaları, gövdeyle birleşim noktaları, oralarda en fazla zaten bir malzeme yorgunluğu varsa, uçak çok yaşlıysa, uzun yıllar yüklere maruz kaldıysa oralarda iyileştirme kapsamında onun çeşitli kitleri var, yöntemleri var.
Oralarda olabilir diyorsunuz.
O iyileştirmeler yapılıyor ama aynı zamanda bütün uçağın gövdesi, kanadı, kuyruk kısmı her tarafı Özel cihazlarla taranıyor.
Evet.
Bir bizim gözle göremediğimiz çatlaklar falan varsa, metallerde bir yorgunluk falan varsa onlar tespit ediliyor.
Saptanıyor. Şunu anlamak istiyorum. Şimdi dediniz ki bir yangın olsa, kısa devreden kaynaklı bir şey olsa o bir vakit alır.
Evet. Evet.
Burada anladığımız kadarıyla ani gelişen bir olay var.
Ani gelişen bir şey var. Bir de burada hani
Bu ne olabilir peki? Ani gelişen şey ne olabilir? Yani içeride bir patlama olabilir.
yani içeride patlama olabilir ama şöyle bir şey düşünelim. Diyelim ki arka gövde bölümünde patlama oldu. O zaman uçak bizim böyle kumanda kaybı gibi viril dediğimiz döne döne iner böyle.
Pervane gibi. Çocukken şey atardık, o pervaneler gibi.
Yani o görüntülerden yine yola çıkmak durumundayım. O görüntülere göre uçak böyle yatay vaziyette irtifa kaybediyor. Oldukça da yavaş, hızlı değil yani.
Evet.
Süzüle süzüle şey yapıyor. Ben bunu nereden biliyorum? Benim bir uçakla uçarken paraşütle atlamak durumum var.
Evet sizin.
Ben 15.000 fitteydim. Uçağı terk ettiğimde yere nazaran 3.000 fitteydik. Kaybettiğimiz dolayısıyla irtifa 9.000 fit. 9.000 fiti biz 14 saniyede kaybettik.
Çok önemli. Yani bu deneyimi kaç kişi yaşıyor bilmiyoruz ama Hüseyin Fazla Allah yardımcısı olmuş aramızda bugün.
Yani böyle uçak döne döne, evet, çok hızlı gelişiyor.
Yani o kadar hızlı gelişiyor o süreç diyorsunuz.
Dolayısıyla buradaki olay çok yavaş. Yani o görüntülere baktığımız zaman kendi etrafında yavaş yavaş dönüyor. Bir de yani herhangi bir şey de yok. Böyle döne döne olmamasının da nedeni şu. Uçağın ön gövde bölümü olsaydı uçakta, yani şimdi hem ön gövde bölümü yok bu uçakta, hem de arka gövde bölümü yok.
Evet.
Dolayısıyla uçağın kanatları var, ona bağlı motorlar var ve onun altındaki gövde bölümü var. Bunu bir bütün olarak baktığımızda uçağın orta gövde bölümü sapasağlam duruyor aslında.
Arka yok, ön yok.
Arka yok, önde yok. Dolayısıyla uçak kendi yani o kanat kaldırmasıyla dönüyor. Eğer ki bir taraf olsaydı, mesela kuyruk dursaydı da ön taraf olmasaydı veya tersi durum olsaydı uçak mutlak bir şekilde böyle burgu gibi döne döne iniş yapacaktı. Dolayısıyla biz bu görüntüyü bu şekilde göremeyecektik. Zaten o zaman da çok fazla parça olmayacaktı. O bölgeye çivi gibi çakılmış olacaktı. Burada öyle bir durum yok. Dolayısıyla aynı anda arka ve ön gövde uçaktan ayrılmış veya ayrılmasına neden olacak bir faktör gelişmiş. Şimdi bununla ilgili belki
O ne olabilir? O faktör ne olabilir?
Uçak mesela önü düşer hocam, basınçla siz bunu hani olabilir diyorsunuz.
evet,
Basınçla arka tarafı da koparıp atamaz mı?
o olabilir ama işte onunla ilgili şöyle bir şey var. Ondan bahsetmemizde sanıyorum fayda var. 2017 yılında yine bu C130 uçağının aynısı ABD'nin deniz piyadelerinde bir uçuş yaparken düşüyor. Nedeni de inceleme sonucunda şu çıkıyor. Uçakta 4 tane motordan bahsettik. Soldaki içerideki ikinci motor Pervanesi dönü esnasında yerinden çıkıyor.
Bu hocam sizin dediğiniz, hemen getiriyorlar.
Heh, çok güzel.
4 numaralı pervane gövdeye neredeyse dikey bir konumda çarpıyor pervane.
Evet. Yani şurasından bakın şuradan parça kopuyor, buraya çarpıyor.
Evet.
Şimdi bu parça yarık açtı ya, o yarık dışarıdaki hava basıncıyla orayı böyle jilet gibi kesip ön tarafı ayırıyor.
İçeriği eşitliyor.
Ama
Çok güçlü, yoğun basınç var.
Bu noktada ben bir şey sormak istiyorum.
evet bu çok,
Yani mesela diyelim ki bir metal yorgunluğu var. İşte Türkiye'de konuşuluyor 2 gündür.
ha bu metal yorgunluğu değil de bu dediğim başka bir şey.
Hayır, arabalarda mesela belli bir kilometreye ulaştığı zaman artık onun metal yorgunu olduğu ve kullanılmaması gerektiği söyleniyor.
Evet. Evet.
Ben mesela motosiklet kullanıyorum. Bugüne kadar 450 bin kilometre kullandım ama 100 bini geçen motosikletlerin metal yorgunu olduğu ve güvenlik endişesiyle kullanılmaması gerektiği söyleniyor. Şimdi burada da acaba böyle bir durum var mı? Yani diyelim ki
Hocam onu anlattı ama 2016'da revize edildiler, içerileri, aviyonik sistemleri.
edilmiş olsa da işte oradan kaynaklanıyor büyük ihtimalle.
Ona da gelelim. Ama şu bence bu gösterdiği olasılık üzerine, yani burada bir metal yorgunluğu anlatmıyorsunuz siz.
Evet. Hayır hayır, bu herhangi yepyeni uçakta dahi olabilecek pervaneden kaynaklı, pervanenin yerinden çıkıp ön gövdeyi de bir yarık açması, yarığın dışarıdaki basınçla orayı kesmesi.
Burada bir
Bakın buradaki bu animasyon yapılmış tabii.
Peki komutan, önü anladık. Arka niye parçalandı?
İşte şimdi buradaki normal şartlarda, evet.
oradan önden hava girerse basınç arkayı da patlatır diyorsunuz değil mi hocam?
Şimdi şöyle bir şey var. Tabii yani bu uçak yekpare bir gövde olarak üretilmiyor. Gövde parçalar şeklinde, yani ön gövde, orta gövde, hatta orta gövde iki parça da olabilir uçağın büyüklüğüne göre. Sonra da arka gövde, ondan sonra buna işte kanadı eklersiniz filan. Dolayısıyla bu bağlantı noktaları zaten çok sağlam yapılıyor. Hani bir vida gibi düşünmeyin. Daha farklı sistemler kullanılıyor ve torklanıyor yani. Onun torklarının ayarları var. Hatta her türlü vidanın uçakta lastik bile olsa bir kırmızı işareti vardır. O kırmızı hareket ettiyse burada bir sıkıntı vardır dersiniz, uçağı almazsınız. Dolayısıyla burada havada da o hani Loadmaster'dan bahsettim. O kargonun içerisinde o da çeşitli o bağlantı noktalarını kontrol eder.
Malzeme.
Bir sıkıntı varsa uçak uçmaz.
Bu uçak kalkmaya başladığında o kontrollerin hepsi yapılmadan uçuş kalkış izni verilmez mi?
Evet. Yok, öyle bir izni verilmez. Zaten uçamaz da. Şimdi buradaki olayı söyledik. Dolayısıyla arkadaki, yani ön taraftaki bu olayda parçalanma olduktan sonra arkadaki şeyler, o bağlantılarda da sıkıntı varsa basınçla beraber, çünkü içteki basınç artık bir anlamı kalmıyor. Dışarısı en büyük güce sahip oluyor.
Eşitleniyor ikisi.
Dolayısıyla uçağı parçalayabilir. Ama bu bile biraz zor aslında. Yani bunu tabii olasılık olarak konuşuyoruz.
Ama en kuvvetli olasılık aslında bu. Çünkü bu yaşanan bir olay yani.
Tabii.
Tabii onun üzerinden yola çıkıp
Bir de
Zaten onun üzerinden gidiyoruz.
gidilir.
kesinlikle geçmişe dönük baktığımızda mesela ABD'nin de Kayseri'den kalkıp İncirlik üstüne gelirken ki aynı uçağın düşmesi gibi. Mesela burada da aslında niçin düştüğü raporlarına bakılırsa, bilmiyorum bilginiz var mı komutanım?
Evet.
Orada aslında o niçin düştüğünü konuşabilirsek belki orada da bir ihtimal çıkabilir. Ya da Filipinler'deki Düştüğünde 2021 tarihinde oradaki ihtimali de konuşursak hani teknik veriler anlamında belki o da daha
Evet.
Bu uçak böyle bir veri belirtilmiş.
bizim için açıklayıcı olabilir.
Demişler ki hocanın anlattığı, komutanın anlattığı o pervane fırlayıp gövdeye zarar vermesi olayı oldu bu uçaklarda diye rapor etmiş Lockheed
Evet. Evet.
Ben de onu diyorum.
Martin.
Evet.
Yani mesela Filipinler'de 2021'de düşüyor. Acaba oradaki teknik veri nedir?
Nedir?
Niçin düştü? Ya da işte ABD'ninki düştü.
Şimdi
Niçin? Arabistan'daki yanlış değilsem 2012 yılında mıydı?
evet, yani şimdi o
Yanlış değilse. Mesela oradaki teknik veri ne? Niçin onlar düştü?
en fazla bizim olaya benzeyen
Bunlar hepsi bizim için ihtimal olacak.
Bu 2017.
kaza bu.
Şöyle olmuş o da.
En fazla bu benzediği için zaten bunu gündeme getiriyoruz. Şimdi burada da zaten bu uçak düştükten sonra 2017 yılından sonraki kaza inceleme kurulları ABD'nin kurduğu diyor ki uçak bu nedenle düştü. O zaman pervanelerle ilgili bir kontrole ihtiyaç var.
Sıkıntısı var.
Niye? Ya 2011 yılında o pervanelere yönelik bakım yapılıyor. Gerekli ayarlar yapılıyor diyelim. Ondan sonra uçak 2017'de düşüyor. Yani 2011'deki bir hata diyelim, bir işlem zamanında yapılamamış diyelim.
Eksikliği.
2017'de karşımıza çıkabiliyor. Dolayısıyla hani burada bir sürü kontroller yapılmasına rağmen ABD gibi havacılığın merkezi olan bir ülkede bile, bu uçağı üreten ülkede bile bu tür sorunlar yaşanabiliyor.
Komutanım bir şey soracağım.
Şimdi evet.
Şimdi dün başka bir havacı kor general şeyimiz dedi ki kuyruk koptu. Kuyruk da genelde kopmaz. Dışsal bir şey olmuştur. Kuyruk koptuğu için dikey olaraktan düştü. Ama siz bugün yatay düştüğünü söylüyorsunuz.
Yok, zaten dikey düşmüyor, yatay düşüyor.
Ha, bugün değişti.
O
Şimdi bunu kesin olarak kara kutu mu belirleyecek?
ona gelelim şimdi, o ayrı.
Evet, ona geleceğiz hocam.